Ehliyet sınavına hazırlanıyorum. dokuz Eylül iki bin yirmi beş Deneme soruları. İlk yardımcı kalça veya alt taraf kemiklerinde kırık olan kazazedeye tespit işlemi yaparken neye dikkat etmelidir? Açık kırık oluşmuş ise yaranın temiz bir bezle kapatılmasına. bir. Yeteri kadar aydınlatılmış yollara girdiğimizde. iki. Yayalarla aynı yönde ilerliyorsak. üç. Demiryolu geçidine geldiğimizde. dört. Geceleyin önümüzdeki aracı geçeceğimiz zaman. Uzun hüzmeli far açıkken numaralanmış durumlardan hangileri olursa kısa hüzmeli farı kullanmalıyız. bir ve dört. Kazazedenin genellikle enkaz altından ve tünel gibi dar alanlardan çıkarılmasında kullanılır. Ayrıca ilk yardımcı fiziksel güç kapasitesini de değerlendirmeli, iri ve kilolu kazazedeleri bu teknikle taşımalıdır. Yukarıdaki açıklama acil taşıma tekniklerinden hangisine aittir? Sürükleme yöntemi. Şekle göre sürücünün ne yapması yanlıştır? Yayayı ikaz ederek beklemesini istemesi. Trafik için kamunun yararlanmasına açık olan arazi şeridi, köprüler ve alanlara ne adı verilir? Kara yolu. Kalp masajı uygulaması hangi durumda sonlandırılır? Kalp çalıştığında. Şekle göre neyin yapılması doğrudur? Araçların aynı şeritte seyretmesi. Frenlerin ayarsız olması, yakıt tüketiminin artmasında araçtan kaynaklanan kusurdur. Doğru. Karşıdan karşıya geçmeye çalışan kör bir kişiye trafiği tehlikeye düşürmeden yardım etmek, trafik adabına uymayan tavırlara örnek değildir. Doğru. Acil tedavi bu konuda ehliyetli kişilerce gerekli donanımla yapılan müdahale olmasına karşın ilk yardım bu konuda eğitim almış herkesin olayın olduğu yerde bulabildiği malzemeleri kullanarak yaptığı hayat kurtarıcı müdahaledir. Buna göre açık yaraya dikiş atmak ilk yardım uygulaması olarak ele alınmaz. Doğru. Lastik hava basınçlarının çok düşük veya çok yüksek olması neye neden olur? Lastiklerin kullanım ömrünün kısalmasına. Kriko ile aracı kaldırırken tekerleklere takoz konulmasının nedeni, aracın hareket etmesini engellemek. Kontak anahtarı aracın gösterge paneli üzerinde yer almaz. Doğru. Videodaki tehlikeli durum sürücülerin hangi kuralı ihlal etmeleri sonucunda oluşmuştur? Şerit takip kuralını. Bazı kişilere ayrıcalık sağlanması, geçiş üstünlüğüne sahip araçların sürülmesine ilişkin esaslardan değildir. Doğru. Aracın cam suyu haznesine kışın donmaması için ne konulur?
Cam suyu antifrizi. Motor çalışır durumdayken yağlamanın olup olmadığı nasıl anlaşılır? Yağ göstergesinden. Aks, şaft, rotil, karter. Hangisi motorun parçasıdır? Karter. Şekildeki trafik işareti tehlikeli viraj yön levhasıdır. Doğru. Gereksiz yere korna çalınması, egzoz susturucularının orijinalliğinin bozulması, araç camlarının açılarak yüksek sesle müzik dinlenilmesi, verilen davranışların yapılması neye sebep olur? Gürültü kirliliğine. Şekildeki trafik görevlisinin duruş pozisyonunun anlamı nedir? Görevlinin sağ ve sol kol istikametinde kalan yollar trafiğe açıktır. Görseldeki gibi emisyon değeri yüksek egzoz dumanı çıkaran araçların kullanılması hak ihlallerinden hangisinin kapsamına girmez? Kamu hak ihlalleri. Çekilen aracın sürücü yönetiminde olması, arızalı aracı başka bir araç çekerken dikkat edilmesi gereken kurallardan biridir. Doğru. Yolun boş olması halinde iki şeridin birlikte kullanılması ile izlenecek şerit arasında uyumsuzluk vardır. Doğru. Seyir esnasında aracın gösterge panelinde yağlama sistemi ile ilgili şekildeki gibi bir arıza bildirimi görüldüğünde öncelikle yapılması gereken nedir? Araç durdurulur ve motor stop edilir. Görselde bebeklerde ilk yardım olarak uygulanan Heimlich manevrasının uygulama aşamaları karışık olarak verilmiştir. Buna göre sıralamanın doğru olması için numaralanmış aşamalardan hangileri yer değiştirmelidir? bir ve dört. Marş motoruna ilk hareket için elektrik vermek akünün görevlerinden biridir. Doğru. Aracın gösterge panelinde şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması neyi bildirir? El freninin çekili olduğunu. Yakıtın temizlenmesini sağlayan parça, yakıt filtresi. Aracına L P G sistemi taktıran bir kişi bu durumu kaç gün içinde ilgili kuruluşa bildirmek zorundadır? otuz gün. Araçtan yanık kablo kokusunun gelmesi durumunda aracın kurallara uygun olarak durdurulması ve kontağın kapatılması gerekir. Doğru. Benzinle çalışan motorlarda silindirlerde sıkıştırılan yakıt hava karışımının ateşlenmesi ne ile gerçekleştirilir? Buji kıvılcımı ile. Boşaltıldığı ortamda çevre kirliliği meydana getirecek maddelere ne ad verilir?
Atık. bir. Yaya ve okul geçitlerine yaklaşırken, iki. Görüş yetersizliği olan tepe üstü ve dönemeçlerde, üç. Kavşaklarda, demiryolu geçitlerinde ve buralara yaklaşırken, yukarıdakilerin hangilerinde bir taşıtın önündeki taşıtı geçmesi yasaktır? Hepsi. İşaret levhalarıyla ilgili olarak eskiyenlerin yenileriyle değiştirilmesi trafiği tehlikeye düşürmez. Doğru. Otoyollara girerken hangi şeridin kullanılması zorunludur? Hızlanma şeridi. Şekildeki trafik görevlisinin hareketi trafiği yavaşlatma işaretidir. Doğru. Bilinci açık ise yarı oturur duruma getirilmesi, delici göğüs yaralanmalarında kazazedeye yapılan doğru bir ilk yardım uygulamasıdır. Doğru. Şekildeki gibi tek yönlü karayolunda bulunan bir numaralı araç sürücüsünün neyi yapması yanlıştır? Önündeki aracı ikaz ederek hızlanmasını istemesi. bir. Cam suyu, iki. Motor suyu, üç. Motor yağı, dört. Hidrolik yağı. Yukarıda verilenlerden hangisine antifriz konulabilir? bir ve iki. Otoyoldan çıkacak araçların hangi şeridi kullanması zorunludur? Yavaşlama şeridini. Bölünmüş karayollarında geçilen araç sürücüleri geçmek isteyen aracın geçiş işaretini aldığında ne yapmak zorundadır? Bulunduğu şeridi izlemek ve hızını artırmamak. Şekildeki yol bölümünde görülen trafik işaret levhası sürücüye neyi bildirir? İki yönlü yol kesimine yaklaştığını. Osmaniye'den hareket eden bir araç haritada görüldüğü gibi önce Malatya'ya, oradan da Ankara'ya gitmiştir. Bu durumda araç hangi yönlerde hareket etmiş olur? Kuzeydoğu, kuzeybatı. Karayollarında uzun süreli beklemeyi gerektiren duraklamalarda neyin yapılması gerekir? Motorun durdurulup el freninin çekilmesi. Antifriz yoğunluk derecesi kontrolü servis veya tamir atölyeleri tarafından yapılmalıdır. Doğru. Şekle göre tek yönlü yolda üç numaralı aracın sürücüsü şerit değiştirebilmek için neyin gerçekleşmesini beklemelidir? beş numaralı aracın geçmesini. Kavşaklarda geçiş önceliğine uymak trafik kazasında sürücünün asli kusurlu sayılacağı durumlardan biri değildir. Doğru. Videoya göre aydınlatması yetersiz tünele giriş yapan sürücü uzun farlarını yakmalıdır. Doğru. Bakımsız araçlardan yere yağ, su ve benzeri sızıntı olması çevre kirliliğine yol açar. Doğru. Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.